Zeke kendini ve Levi'yi havaya uçurmuş. Öylece hareketsiz yatıyor. Ölümü bekliyor. Hayal kırıklığı içinde. Bu sahne hemen öncesinde yaşananlarla birlikte Zeke'in karakterini anlamak için kritik bir öneme sahip. Zeke'in aklında hem Eldia'yı hem de dünyanın geri kalanını en az zarar ve en çok faydayla kurtaracağına inandığı bir plan vardı. Ötenazi planı. Bu planı hayata geçirmek için birçok korkunç şey yaptı. Zeke'in etik çerçevesi bir fayda zarar hesabına dayalıydı. Zeke daha büyük bir iyilik için büyük kötülükler yapmaya hazır olan biri. Bu yüzden eylemlerinde hiç tereddüt etmiyor. Örneğin keşif birliğini taşlarla katlettiği sırada bile bunu telafi edilebilir bir eylem olarak gördüğü için herhangi bir suçluluk duymuyor. Tereddüt etmiyor. Nihai amacı ötenazi planını hayata geçirmekti ve planının şu aşamasında yapması gereken şey Marley ordusuna hizmet etmeye devam etmekti. Şu anda bu insanları öldürmeliydi. Bu matematiksel bir hesaplamaydı. Sadece fayda zarar hesabı önemliydi. Duygusallığa yer yoktu. Madem ki daha büyük bir iyilik adına tüm bu insanları öldürmesi gerekiyordu. Madem ki bu büyük planın bir parçasıydı, o zaman bu yaptığından zevk almaya bile çalıştı. Bunca insanı öldürüyorken sanki bir oyun oynuyormuşçasına bundan zevk alması onursuzca bir hareket olarak görülecektir çoğu kişinin gözünde. Ama Zeke eylemlerin ardındaki duygulardan ziyade sonuçları önemseyen birisi. Yani faydacı ve sonuç odaklı ahlaktan bahsediyoruz. Niyet bazlı ahlak değil. Hem Eldia hem de dünya insanları hesaba katıldığında en makul yolu seçtiğini düşünüyordu. Bu yolda insan öldürmek gerekiyorsa o zaman bunu yaparken en azından keyif almaya çalışmak faydalı olacaktır diye düşünüyordu. Her ne kadar bu onursuz bir davranış olarak gözükse de Zeke onurlu ama faydasız eylemlerden ziyade onursuz ama faydalı eylemleri değerli görüyor. 3. sezon 17. bölüme bakabiliriz. Keşif Birliği'nin kendisine doğru hücum ettiği meşhur sahne. Zeke bu sahnede Levi'nin kenardan gelip kendisine saldıracağını bilmiyor. Bu yüzden Keşif Birliği'nin umutsuz bir intihar saldırısı düzenlediğini zannettiğinde bu onurlu ancak faydasız eyleme aynen şöyle sinirleniyor.
そんなもん撃って何になるってんだよ。そんなに叫んで何の意味があるってんだよ。どうせ誇り高き死がどうとか言い出すぞ。ふざけやがって。粉々にしちゃったか。 <laughs> 何やってんだ俺。何マジになってんだよ。お前は父親とは違うだろ。何事も楽しまなくちゃ。みんなを誇り高き肉片にしてあげようぜ。
Ben Zeke'in yönteminin hem Paradis hem de dünya için en iyi yol olduğunu düşünüyorum. Burada tartışılması gereken pek çok ayrıntı çıkabilir tabii ama genel itibariyle baktığımız zaman etik bir fayda zarar hesabına dayandığında makul bir çerçeveye oturuyor. Eren ve Grisha'nın duygusal ideallerle, örneğin kendi milletlerini diğerlerinin üstünde tutarak hareket etmesinin aksine, Zeke hem dünyayı hem de Eldia'yı bir bütün olarak düşünerek en iyi seçeneği bulmaya odaklandı. Babası Zeke'e Marley'e karşı bir nefret aşılarken ülkesi ve dedesi Eldia'ya karşı bir nefret aşıladı. Ama Zeke bunların ikisini de seçmedi.
Bir gün Ksaver'in attığı bir beyzbol topu önüne düştü. Yasak elma, bilgelik elması. Zeke o meyveyi aldı ve daha sonra Ksaver'le bir anlaşma yaptı. Nefretle değil, sevgiyle değil, makul davranarak hareket etmeyi seçti. Hayatının son günlerinde bile hem Eldia'yı hem de dünyayı kurtarmaya çalışıyordu. Büyük bir özveriyle. Kendisi için bir gelecek yoktu. Zeke çoğunluğun iyiliği için hareket etti. Yanılıyor olabilir mi? Evet. Belki. Belki ötenazi planından da daha iyi bir yol vardı. Ama Zeke'in yöntemi, etik anlayışı, düşünce biçimi çoğunlukla doğruydu. Bu noktada Zeke kardeşi Eren'in tam zıttı. Zeke aklıyla hareket ederken Eren duygularına göre hareket etti. Çoğunluğu değil, sempati duyduğu insanları, arkadaşlarını, milletini ve kendi özgürlüğünü seçti. Ama yine de baktığımızda yüz milyarlarca kişiyi ezerek ve yakarak öldüren Eren'i haklı gören hayran sayısı Zeke'i haklı görenlerden çok daha fazla. Çünkü insanlar tıpkı Eren gibi akıllarından ziyade duygularıyla hareket ederler. Makul argümanlar sunanı değil, kalplerine dokunan siyasetçiyi seçerler. Zeke daha büyük bir iyiliğe ulaşmak için pek çok kötülük yaptı. Evet, tüm insanları işleme dahil eden bir fayda zarar hesabıyla hareket etti. Ancak ne Zeke ne de başka biri bu hesabı kusursuzca yapabilir. Faydaları, zararları, olasılıkları tam olarak tahmin edemeyiz. Birçok hata yaparız. Bu iş zordur. Ama bir şey yapmamak da bir seçenek değildir. İlerlemeye devam edeceğin bir yol seçmemek, kararsız kalmak bile aslında ilerlemeye devam edeceğin spesifik bir yoldur. Beni Zeke'i haklı demek o kadar da kolay değil demeye iten bir ses var içimde. Çünkü öldürdüğü onca insan aklıma geliyor. Ve aslında Zeke iyi olanı yaptı demek gerçekten de kolay değil. Hesaplama zorluğu sebebiyle. Ama zor meselelerde de bir karar alınması gerekiyor. Ne zaman ciddi bir mesele söz konusu olsa tarafsız kalmak, sorumluluk almamak isteyebiliyoruz kimimiz. Ama işte birileri harekete geçecektir. Ciddi ve zor konularda da karar vermeye mahkumuz. Final bölümünde Eren'in özgürlüğümün kölesiyim sözleri bu bağlamda da yorumlanabilir. Eren'in 4. sezonda aldığı radikal kararlar da bir seçim yapma zorunluluğumuzu gösteriyor. Her ne kadar Eren evrensel bir fayda zarar hesabına göre değil, kendi kişisel duygularına göre hareket ediyor olsa da. Zeke'e dönersek, etik yapmak, fayda zarar hesabı yapmak ve bazen radikal yollar seçmek gerekir. Ama bu eylemlerle daha iyi bir gelecek yaratacağımızdan da emin olamayız. Yaptıklarımız nihayetinde başarısızlıkla sonuçlanabilir. Yani istemeden de olsa çok kötü birisi olarak ölebiliriz. Faydaları ve zararları her zaman doğru hesaplayamayabiliriz. Çok büyük hatalar yapabiliriz hatta. Sonuç odaklı faydacı etiğe en çok yapılan itiraz da uygulamasının ne kadar zor olduğudur zaten. Çünkü zekamız, bilgimiz ve becerilerimiz sınırlı. Eylemlerimizin tüm sonuçlarını kestiremeyebiliyoruz. Ve hayır, önemli olan niyet değildir. Sonuç önemlidir. İyi niyetle kötü sonuçlar yaratabilirsiniz ve kötü sonuçlar kötüdür. Ama iyiye ulaşmayı umarız. Her şeye rağmen ilerlemeye devam ederiz. İlerlemeye devam etmekten başka yol yoktur. Daha iyi bir gelecek için savaşsak bile sonunda kötü adam olarak ölebiliriz dedim. Erwin ve Zeke bu trajedinin en somut örnekleri. Birbirlerinin düşmanıydılar. Biri diğerini öldürdü ama ikisi de insanlığı kurtarmak için ilerledi. Ve sayelerinde Eren'in insanlığı çiğnemesine giden yol açıldı.
Yağmur altında hareketsiz yatan, ölmek üzere olan bir Zeke, planını gerçekleştirememiş ve işlediği tüm kötülüklerin boşa gitmiş olmasının çaresizliğiyle yüzleşiyor. Tüm o kötülükleri telafi edecek olan büyük faydayı yaratamayacak oluşunun çaresizliği. Zeke'in nasıl bir zihniyete sahip olduğunu Zeke'in en çaresiz anında öğreniyoruz. Sert kayaya çarptığında, 4. sezon 15. bölümde her şeyi hesaplamıştı. Kurnaz ve zekiydi, soğukkanlıydı. Yıllardır ötenazi planını titizlikle uyguluyordu. Sadece birkaç adım kalmıştı. Levi'yi oyalamak için saf devler yaratacak, kaçacak ve Eren'e ulaşacaktı. Eren'e ulaşmasını engelleyen tüm engelleri zar zor bir bir aşmıştır. Artık bitiş çizgisi görünüyordur ve tam o sırada Levi ile göz göze gelir. Onu yenemez, kaybeder. Bu hiç hesapta olmayan bir senaryodur. Yapabileceği hiçbir şey yoktur. Her şey buraya kadar mı? Hedefe bir adım kala mı bitecek? Aldığı tüm canlar boşuna mıydı? Levi'nin sürdüğü arabanın arkasında yatarken Zeke'in umutsuzluğuna tanık oluruz. Tüm hikayesi, idealleri gözlerinin önünden geçer. Biz de onunla birlikte izleriz. Sonra yeniden arabaya döneriz. O anki çaresizliğinin en güçlü dışa vurumu hemen ardından gelir. Kendisinin de öleceğini bildiği anlamsız bir hamle yapar. Bunu neden yapar ki? Kendisi de ölecekse Levi'yi öldürmenin ne anlamı var? Hıncından dolayı mı? Sizce Zeke gerçekten Levi'dan nefret mi ediyor? Zeke herhangi birisinden nefret ediyor mu ki? Nefretle ya da sevgiyle hareket eden birisi mi? Bu son hamle, hikaye boyunca soğukkanlılıkla yaptığı tüm zeki, kurnaz ve stratejik hamlelerin tam tersidir. Tamamen irrasyoneldir. Mantıklı bir açıklaması yoktur. Zeke'in seri boyunca sergilediği karakterle taban tabana zıttır. Çünkü saf bir çaresizliğin ürünüdür. Bu son eylem bir faydacı olarak her hamleyi tek tek doğru yapmış olsanız bile bir çıkmaza toslamanın çaresizliğini kusursuz bir biçimde özetler. Ve tabii sonuç odaklı bir faydacının henüz iyi adam olamadan, dünyayı kurtaramadan kötü birisi olarak ölmeye mahkum olmasının hayal kırıklığı. Çünkü bir faydacı böyle bir anda önemli olan niyet demez, acısıyla birlikte gömülür. Zeke Yeager saçma bir hamle yaptığında güneş batıdan doğuyor demektir. Zeke ölecek olduğunda dünyanın sonunun geldiğinden emin olabiliriz.